Herkese selam gençler, ben Hamza. Bugün sizinle beraber sizlerle müthiş bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda gençler neredeyiz? Bugün 2020 roleplay'deyiz gençler. 2020 roleplay'deyiz gördüğünüz üzere. 2020 roleplay'de gördüğünüz üzere böyle donate araçlarımız falan var gençler. Bunların dördü de donate gençler. Bunların hepsi de yani güzel bir fiyata satılacaktır. Öyle pahalı değil, ucuz değil. Yani normal bir fiyatta bu arabalarımız satılacaktır gençler. İsterseniz bir tane arabayı göstereyim. Mesela abicim neymiş bu işte? Ford Mustang değil mi? Pek anlamam arabalardan ama yine de isterseniz şöyle göstereyim. Aracımızı açalım. Aracın içi low poly değil gençler. Bu şekilde yani low poly'e yakın ama değil böyle. Bir farlarımız falan da yakalım, tamam mı? Hızlıca çalıştırdık arabamızı mesela. Bu anahtarı çekmişiz. Bir daha çalıştıralım. Bu şekilde çalıştırdıktan sonra hızını görüyorsunuz gençler. Yani bu aracın sahip olmak hiç mi istemezsiniz? Şuna bakın gençler. Kilometreyi geçen bir arabamızda sizlerleyiz gördüğünüz üzere. İsterseniz bir de dış görünüşten sürelim. Şu şekilde bir binelim yani aracımıza. SV yeni açıldı gençler. Daha bir gün falan oldu yani söyleyeyim sizlere. Gelebilirsiniz isterseniz. Daha yeni sistemlerle karşınızda olacağız zaten. Arabamız gördüğünüz üzere bu şekilde çok hızlı. Diğerleri de aynı şekilde çok güzel jipimiz falan var yani gördüğünüz üzere orada. Aracımızı yerine tekrar bırakıyorum. Ardından oyunumuza başladığımızda mesela burada bisiklet kiralama yerimiz var. Buraya geliyorum. 150 TL bisiklet kiralıyorum. Bisikletimiz normal bisikletler gibi değil. Gerçekten böyle yani normaldeki gerçek hayattaki bisikletler gibi çok güzel bisikletler. Yani modlu bir bisiklet gördüğünüz üzere bu şekilde. Ya bu da aynı zaten. Böyle hızı aynı. Sadece görünüş falan gençler. Daha güzel bana göre. Meslek olarak balık tutma mesleğimiz var. İsterseniz zaman balık tutma mesleğimize gidelim. Fiyatlar aynı şu anlık. Her balık abicim yem al yapıyorsunuz. Bakın burada bir yazı var. Buraya geliyorsunuz. Slash yem al yapıyorsunuz. Şu şekilde. Her balık şu anlık 60 TL ama onlar ayarlanacak gençler. Ardından balık yemlerimizi aldıktan sonra koşuyorum buraya kadar. Mesela ben buraya ne yazıyorum abicim? Slash balık tut birleşik bir şekilde şunu yazıyorum. Bakın isterseniz chat'e de yazalım. Slash balık tutu buraya yazıyorum gençler. Ardından balık tutmaya başlıyoruz. Sağ üst tarafta HUD'umuz var gördüğünüz üzere kaç paramız oldu falan. Onun doğru olduğuna isterseniz şöyle bakabiliriz. Slash stat yazdığımızda paramız kaç? 37. Orada da 37 yazıyor. Çok güzel bir şekilde gösteriyor zaten orada da. Bir tane daha tutmayı deneyeceğim şöyle bir. Bir set armor verebiliyor muyuz abi? Bir set armor verebiliyorsak set armor basalım kendimize. Evet, basabiliyoruz. 100 vereceğim. Veremiyorum, tamam. Yetkim yetmiyor. Maalesef. Bir daha balık tutmayı deneyelim. Balık tutana kadar artık deneyeceğiz.
Evet. Bir tane çipura balığı tuttuk gençler. Gördüğünüz üzere bu şekilde gözüküyor. Çipura balığını tuttuk. Cipura. Hemen geliyorum balık satma yerine abicim. Bunların fiyatları x2 falan olabilecek yani söyleyeyim sizlere, haftaya falan ister çok yani gelebilirsiniz buraya. Ve şu an size göstermedim ama ve lakin bir tane daha donate aracımız var yani daha ekleyeceğiz. Tofaş var gençler. Şimdi balık sistemimiz bu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi bir tane şimdi PD yani PD binamıza, belediyemize falan gidelim isterseniz. Evet gençler, PD binamıza geldik. PD binası yani hiç FPS düşürmüyor yani öyle söyleyeyim sizlere. Yani o balıkçının orada olduğumuz donate arabalardan daha çok FPS alıyorum burada yani onu söyleyeyim. Bir de fark ettiyseniz yollarımız sanki ENB varmış gibi yollar eklettik arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere çok güzel yollar var burada. Sağ olsun sunucunun kurucusu Efe sağ olsun. Hepsini ekledi gençler gördüğünüz üzere. ENB yok bende şu an. ENB olmadığı halde yollarımız bu şekilde çok güzel gözüküyor. PD binamız bu şekilde göstereyim isterseniz. Birazcık ileri gidelim. PD binamız yani polis emniyet müdürlüğümüz burası. Garajı da bu şekilde. İçerisi daha var, gate'i falan filan. Onlar tabii ki de polisler açabiliyor. Kapımız da otomatik galiba, bakayım. Evet. Bir de isterseniz içine bir göz atalım. Şöyle bir içine girelim. İçine girdiğimizde de içi böyle burger shot falan yazıyor ama gerçekten de çok güzel bir polis binası. Bu taraflar falan var ama o taraflara gidemiyoruz. O da siz artık polis olursanız PD alımları açık olduğuna girersiniz. Ardından bir belediye binamız var. Gördüğünüz üzere burada Amerika bayrakları asılı. İster Türk konsept, bir de sunucumuzun şeyi hard bir sunucu. Türk konsept, Amerikan konsept karışık bir sunucumuz var gençler. Burası belediye. Tabi belediyenin şu anlık interior'ı yok herhalde. Bakayım, evet interior'ı yok. Eklenecektir gençler interior. Onu da sıkıntı etmeyin. Gördüğünüz üzere burası da bu şekilde gençler. Daha sonraki yerimiz hastaneye gidelim gençler. Şimdi hastaneyi gösteriyorum gençler. Arkamda hastane. Ve gördüğünüz üzere böyle bir hastanemiz var gençler. Böyle işte huni muni bir şeyler falan var. Bu da işte bir tane daha donate araba. Gördüğünüz üzere böyle bir hastanemiz var. Hastanemizin içine giriyoruz. Interior'sız bir hastane. Direkt içine girebiliyoruz. Bu şekilde girdik. Bir dakika ben bir CC çekeyim, tamam. İşte burada odaları falan var. Gördüğünüz üzere. İşte ameliyat etme odaları falan var gençler. Bayağı güzel aktif bir rol döndürebileceğiniz bir hastanemiz var yani. Öyle işte İSM olacaktır gençler kesinlikle zaten. Araçlarım bu şekilde, bu ambulanslar böyle kalabilir ya da düzeltilebilir gençler. Gördüğünüz üzere. Şimdiki gideceğimiz yer Grove'ların orada bir tane bar var gençler. Oraya gidelim isterseniz. Motorcu çetelerin olduğu bir bar gençler. Yani burası motorcu çetelerin olmasını istiyorum ben şahsen.
Yani motor çetesi olacak tabii ki de gençler. Harley Davidson motor çeteleri falan filan. Galerilere de bakacağız da. Şimdi gördüğünüz üzere burada motor çetelerimizin falan ya da normal kişiler bar alabilirsin diye bir mekan, yani yine bir aktif rol ortamı döndürebilecek bir yer var burada. Grove'ların mekanına bakacak, yani yeşillerin mekanında, yani aynı şekilde böyle. Yollar çok güzel olduğu için yani bayağı güzel gözüküyor oyunumda. Bakalım daha nereye, şöyle bakalım. Mekaniğimiz var. Mekaniğimiz şu taraftaydı herhalde. Hemen mekaniğe bir gidelim o zaman. Gençler mekaniğe gitmeden önce burada bir tane binamız var. Apartmanımız var. Böyle buradan isterse adam işte kiralık ya da satılık bir yer alabilir gençler. Buraya bir yer açılacak. Buradan istediğiniz gibi satın alabileceksiniz. Interior'lı falan filan diye. O zaman hemen şöyle bir sanayimize doğru gidelim. Sanayimize geldik gençler. Sanayimiz nerede? Weymouth yazısının hemen sol tarafında kalıyor sanayimiz gördüğünüz üzere. Direkt böyle yürüyerek bir dakika şöyle bir buralarda bir şey var. O yüzden admin ile geçemiyorsunuz. Bu şekilde geldim abicim arabamla, değil mi? Burası otomatik kapı, direkt açılıyor burası. Gördüğünüz üzere sanayimiz bu şekilde. İşte buradan işte giriş yeri var. Nasıl yaparsınız gençler, tamam mı? Şuraya bir giriş yeri ekleriz. Buradan araba girecek değil mi? Öyle yaparız gençler gördüğünüz üzere. Bayağı güzel bir sanayimiz burada da bizi karşılıyor gençler. Şimdiki bakacağımız yerler galeri olabilir. Ama daha modlu araçlar var mı var diye hatırlıyorum ama eklendi mi bilmiyorum daha. Galerilere eklendi mi hiçbir fikrim yok. Orta galeriden başlayabiliriz. Madem yakınız orta galeriye. Hemen bir orta galeriden başlayalım. Nerede abicim arabalar? Sonra spamladık arabalar yok. Tamam, sıkıntı yok. Bir de zengin galeriye doğru bakalım. Oyunda kesinlikle yani rol döndürebilirsiniz. Ben onu söyleyeyim şimdiden sizlere. Abicim zengin galeriye doğru bir gidelim o zaman. Gençler zengin galerimiz bu şekilde. Arabaların hepsi modsuz olarak gözüküyor. Evet ama modlu araçlar kesinlikle eklenecek de arkadaşlar. Yani sunucuda böyle bir açılalı 15 saat 20 saat falan oldu. Burada bir tane aracımız var zaten. Gördüğünüz üzere 90 bin liraya güzel bir araç burada bizi bekliyor. Yani gördüğünüz üzere modlu araçlar bile burada IC para olarak satılabilecek yani gördüğünüz üzere. Bir de fakir galeriye doğru gidelim. Bizi burada bir fakir galerimizi karşılıyor gençler. Gördüğünüz üzere yine aynı alt tuşuna basılı tuttuğumuzda burada gördüğünüz üzere gözüküyor. 7K var işte, 14K, 8K. Yani çok ucuz bir fiyata buradan araba alabilirsiniz. Hard bir sunucu olmamıza rağmen güzel arabalarımız var. Size göstermeyi unuttuğum bir kenevir mesleği var gençler. Kenevir mesleğini de hemen gösterelim isterseniz. Gençler kenevir mesleğimize geldik ama önce bir şey söyleyeceğim. F11 haritamızda sol üst sol altta gözüküyor. Bu F11 haritanın böyle olduğuna bakmayın. Bu F11 haritası kesinlikle değişecek gençler yani. Bu harita zaten kötü, ben de biliyorum. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var gençler. Benim param olmadığı için burayı pek gösteremeyeceğim ama şöyle bir söylerim sizlere şimdi.
İlk önce buraya geliyorsunuz, tamam mı? Bakın burada başvuru kısmı var, tamam mı? Buraya geleceksiniz. İlk önce slash kenevir boşluk başvur yazıyorsunuz. Başvur yazdık pardon. Başvur yazıyorum ve bir belge alıyorum. Sonra buraya geliyorum. Yazıyorum ki slash kenevir boşluk eldiven al. Yeterli param olmadığı için alamıyorum. 2500 lira ama 500 lira olacak gençler. Eldiven aldıktan sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Geliyorum abicim buradan bakın evin tam bu tarafına geldim. Bu ağacı geçiyorum. Bu ağacı geçtikten sonra buraya geliyorum. Diyorum ki slash kenevir ara. Sonra burada arıyorum. Öyle bir meslek. Sonra geliyoruz yani aynı şekilde gençler. Burayı gösteremediğim için çok üzgünüm. Buraya ne yazıyoruz abicim? İşte kenevir islet. Ardından da kenevir sat. Gençler bu şekilde yapabilirsiniz. Ve en son bir şeyler göstermem lazım gençler. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Bayağı her yeri gösterdik yani. Buraya boş verin, İGS'miz pek güzel olmasa da yani İGS'de çok rol döndürmenize gerek yok bence. Bakın burada bir yine bir barımız var gördüğünüz üzere. Çok güzel böyle bir disco falan yapabileceğiniz bir yer. Burayı da göstermedim gençler. Yani şimdi burayı da göstereyim isterseniz. Gösterdim hatırlamıyorum. Göstermedim. İGS'nin orada bir tane galerimiz var gençler. Bu galerimizde donate arabalarımız satılacak parayla tabii ki de. IC değil OC parayla. Burada dediğim gibi OC parayla donate arabalarımız satılacak gençler. Burası nasıl açılıyor? Gate mi? Bilmiyorum. Gördüğünüz üzere burada dediğim gibi şeylerimiz satılacak. Burada da otomatik bir kapımız var. Gördüğünüz üzere otomatik olarak açılan bir kapı. Ve en son şeyimizi göstereyim gençler. Burada bir binamız var. Holding gibi bir binamız var gençler. Burada isteyen şirket falan kurabilir yani. Onu söyleyeyim sizlere. Buraya böyle girince işte merdivenine kadar, bilgisayarına kadar her şeyi, logosu mogosu her şeyi var gençler. Bir tek merdiveni birazcık sıkıntılı. Onda da bir sorun yok yani söyleyeyim. Yani yukarı yine çıkabiliyorsun gördüğünüz üzere. Bu şekilde de bir holdingimiz var gençler. Videoyu bu kadar tanıtacaktım. Bir tane de Tofaş Şahin'imiz var gençler. Ama Tofaş Şahin'i gösteremeyeceğim herhalde. Göremedim yani, bulamadım. ID'si de aklımda değil. Bir bakalım abim. Buralarda bir yerde hatırlıyorum. Değilse de sorun yok gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sunucunun IP'si ve Discord adresi açıklama linkinde bulabilirsiniz gençler. Başka söyleyebileceğim bir şey kalmadı gençler. Sunucuya gelin hep beraber rol yapalım. Sunucumuzda bir çekiliş olacaktır gençler. Yani donate bir araba çekilişi olacak. Birlikte geliyorsanız 10 kişi, 5 kişi, 15 kişi birliklerle geliyorsanız size birlik yardımı yapabiliriz. Donate araba verebiliriz. Silah verebiliyoruz. Yani silahına kadar, donate arabasına kadar bütün her şeyini vereceğiz gençler size birlik yardımında. Yani gelin sadece çünkü bize göre çok güzel bir sunucu yani. Burayı da ayarlarız mesela buradan da işte oda falan alırsınız. Kiralık oda falan filan. Burayı da ayarlarız gençler gördüğünüz üzere.
Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Sizleri ben çok seviyorum. Sunucunun IP'si Discord'u dediğim gibi açıklama linkinde var. Gidip oradan yanımıza gelip bizimle sohbet edebilirsiniz. Yetkili alımları, rehber alımlarına katılabilirsiniz gençler. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.